Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çantada olan ayıcık böyle sallanıyor. Bir de bazı paralı şeyleri alacağız. Ama ben böyle sansür yapmayı bilmediğim için şeyden sonra yapacağım. Videodan sonra onları alacağım. Şimdi bekliyoruz. Çok heyecanlıyım. Uzun uğraşlar sonrası arkadaşlar neleri alacağım diye bakacağım. Böyle sallanan her şeyi alasım geliyor. Ay, yanlışlıkla oldu. Evet arkadaşlar, şimdi neleri alacağız diye bakalım. Şunu alasım geldi. Bunu uzun zamandır almıyorum. Sonra şunu alırım. Şöyle. Neyse dur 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 dur. Umarım gözükmez. Sansür. Şunu alırım. Şunu alırım. Evet, onları alacağım. Sonra şunların ikisini de alayım. Sallanan her şey alasım geliyor. Aha evet. Çok istediğim şu. Şu ve şu. İkisini acayip seviyorum. Sonra şu paketi alırım bunu. Şu paketi alırım. Başka. Sonra da param. Aa, böyle bir şey de mi varmış? Güzel. İyi. Bundan sonra şunları geldikten beri çok istiyordum. Sonra yani onları da alacağım, bunu da alacağım. İsmail Kerem video çekiyorum ben. Sonra da şunu da alırım, şunu da alacağım. Oy. Şunu da alacağım.
Ben de
Şunların ikisi çok gereksiz. Bakın arkadaşlar, şunların ikisi çok gereksiz. Ondan dolayı ben onları alacağım. Para elmas yatırarak alırım belki. Ama belki yani alacağım demiyorum belki.
Ben de almak istiyorum.
Tamam ama dur dur. Ben böyle bir şeye bakıyorum, almayacağım.
Ben de. Bu da çok.
Bak şunu da çok istiyordum. Böyle binek olmasını istiyorum.
Sonracığıma neleri alsam? Tamam. Ondan sonra da elmas yatırmak istiyorum. Şunu. Bu çok pahalı. Ama eğer böyle çok abone olursak, 35 abone olursak bunu da alırım sizin için. Neyse şimdi o ayıcığı alalım. Wow! Arkadaşlar alayım mı? Şu an çok titriyorum. Yani alsam mı almasam mı diye kararsız kalıyorum. Alayım ya. Almasam mı?
Ben
Ben alayım İsmail Kerem. Tamam. Aldım. Abo, abo, abo. 107 tane, 107 elmasım.
Bana ver hadi.
He, dur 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 dur.
Ben
Ama dur İsmail Kerem.
Bana da bunu al ya.
Ha, sen alamazsın, alamazsın. Neden? Çünkü senin babanın izin vermesi gerekiyor. Benim babam izin ver. Neyse şunu zaten paket olarak tamam. Şunu alsam, ay şunu alsam yeterli. Şöyle şunu alsam yeterli bence. Evet, onu alsam yeterli. Ondan sonra da şunların ikisini alacağım. Sonra şu mumya paketini alacağım. Sonra en sevdiğim bunu alacağım. Ay çok güzel. Aha bak şu sallanan saçları da çok seviyorum. Ve şu saçı çok sevdim. Çünkü o da sallanıyor bakın. Yani almak çok istiyorum, bir dakika. Bakın. O yüzden ben şundan alsam yeterlidir. Yani sonra şu dinozor. Ay yanlışlıkla oldu ya. Şunu alırım. Sonra da şunu alırım. Bak şunu. Ondan sonra da şunu. Şunların ikisini alasım gelmiyor çünkü çok pahalılar. Yani değmez bence.
Sonra da elmasını falan bunu da alırım. Ama arkadaşlar yani öbür hesabımda, benim öbür hesabım var ama ismini söylemeyeceğim. Öbür hesabım var benim. Eğer arkadaşlar 100 abone olursak, hayır, 1000 abone olursak, evet 1000 abone olursak arkadaşlar size ismini söyleyeceğim. Evet. Şimdi ne oluyor? İsmail Kerem işte. Neyse. Şimdi aldım. Wow, canına. Bir dakika. Sallanıyor. Bakın sallanıyor. Bay bay.